Cumhur İttifakı Milliyetçi Hareket Partisi Fethiye Belediye Başkan Adayı Muhammet Kökten ve beraberindeki heyet, 14 Mart Tıp Bayramı dolayısıyla Fethiye Devlet Hastanesi'ni ziyaret etti. Fethiye Devlet Hastanesi Başhekimi Uzman Doktor Yavuz Okulu ve çalışan personelin Tıp Bayramı'nı kutlayan Cumhur İttifakı Milliyetçi Hareket Partisi Fethiye Belediye Başkan Adayı Muhammet Kökten, kadın görevlilere karanfil dağıttı.
Bayramımız kutlu olsun. Kutlu olsun.
Doktorlar, sağlık çalışanları ve sağlık kurumlarının önemine vurgu yapan Başkan Adayı Kökten, Fethiye'ye yapılan sağlık yatırımları hakkında bilgiler aktardı.
Bu güzel karşılamadan dolayı teşekkür ederim herkese. Bugün Dünya Tıp Günümüz. Dolayısıyla tüm sağlıkçılarımızı unutmadık. Onlar çünkü bizim hayatımızda, her zorluğumuzda, her hastalığımızda yanımızda olduğu için yılın bir günü onları da bizim onlarla birlikte olmamız gerekiyor. Dolayısıyla hastanemizdeyiz bugün. Kendilerinin tıp günü kutlu olsun. Bunun yanı sıra ayın 27'sinde zannedersem 27'sinde anjiyo merkezimiz açılıyor. Tüm halkımıza, tüm Fethiye'mize hayırlı uğurlu olsun. İnşallah güzel bir hizmet olacak Fethiye'miz için. Artık Fethiye'mizde bir anjiyo merkezinin olması bizler için sevindirici. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Daha önceki vekillerimize, şimdiki vekillerimize hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Fethiye'mize kazandırdıkları bu anjiyo cihazı için tüm Fethiye halkı adına teşekkür ediyorum.
Öncelikle teşekkür ederiz bu nazik ziyaretinden dolayı başkanımıza. Hastanemizin işleyişi ve yapılması gereken işlemlerle alakalı başkanımızı bilgilendirdik. İnşallah başkanımızın da söylediği gibi ayın 27'sinde anjiyo merkezimizi açacağız. Daha sonraki süreçte de burada halkımıza güzel hizmetler vermeye devam edeceğiz. Gün vesilesiyle ben de tüm sağlık çalışanlarımızın tıp bayramını kutluyorum.